Arkadaşlar merhaba. Bugün sizler için yine bir ürün kıyaslaması yapacağım. Ürünlerimizden bir tanesi Kinder Surprise. Kinder Sürpriz diye de okunuyor. Öbürü de Ülker'in Çikolata Smart eğlenceli yumurtası. Kinder'i 2 liraya aldım ben. Genelde 2-2,5 lira oluyor. Bu Ülker'in yumurtasında üçlü kutusunu 3 lira 20 kuruşa aldım. Yani bu da 1 lira gibi bir şeye denk geliyor. Kinder'in üçlü kutusuna baktım. Onun da fiyatı 6 liraydı. Yani yine üçlü kutusuna da 2 lira. 2 liraya denk geliyordu. Tek başına da normalde 2,5 lira falan oluyor zaten. Yani yaklaşık Ülker'in iki katı bir fiyatı var. Ürünlerin paketlenişi böyle gördüğünüz gibi hani Kinder'inki biraz daha albenili denilebilir belki. Ülker'inki biraz daha sade. Kinder'i açarak başlayayım isterseniz. Böyle güzel bir şekilde paketlemişler. Şöyle yandan açtığınız takdirde evet, paket muntazam bir şekilde açılıyor rahatça. Şöyle yumurta göstereyim. Gayet güzel. Şimdi bir de Ülker'inkine bakalım. Ülker'inkini de bu bayram çikolatası gibi sarmışlar. Onu da açmak çok zor değil yani. Alüminyum folyosunu söküyorsunuz elinizle. Kinder'inki biraz daha parlak bir çikolata. Ülker'inki biraz daha mat. İlk görünüşte farklarını bunları söyleyebilirim. Şimdi şöyle bir açalım isterseniz. Kinder'inki böyle açıldığı zaman içinden bir de beyaz çikolatası çıkıyor böyle. Açabiliyorsunuz. Ülker'inkini bir de açmayı deneyelim. Bu biraz daha tabii sert bir çikolata olduğu için şöyle hani 4-5 parça anca açabiliyorsunuz. İçinden şöyle birer yumurta çıkıyor. Kinder'in çikolatasının tadına bakayım sizler için. Hiç kendim için yemiyorum kesinlikle, sizler için. Evet. Gayet güzel. Hem beyaz çikolata hem de sütlü çikolata dışında bildiğimiz zaten Kinder. Gayet kaliteli bir çikolatası var. Ülker'inkine bakalım.
Ülker'inki de klasik. Ülker çikolatası, hani çok bir esprisi var mı derseniz, yani tabii çok özel bir şey olduğunu söyleyemeyeceğim ama fena değil. Şimdi yumurtalara bakalım. Kinder'in yumurtasını bir açalım. Bu yumurtaları da biliyorsunuz işte çocuklar yutarsa boğulmasın diye böyle bir şeyleri oluyor. Şöyle bir farklı hani bir şekilleri var böyle işte hava almasını sağlıyor herhalde. Bunda direkt noktalar var. Aslında yapmayacağım. Bunu düz yapacağım. Doğal seleksiyon. Neyse. Oyuncaklarına bakalım. Kinder'inkinden şöyle bir şeyler çıktı. Bu bir dursun. Bir de buna bakalım. Bundan da şöyle bir şey çıktı. Oyuncakları hızlıca kurayım ben sizin için. Nasılmış? Bu bunun ayağı herhalde. Ayak buraya takılıyor. Şu potası şu şekil. Ne yapıyoruz? Bunu böyle şuraya mı? Şöyle herhalde. Buraya koyuyoruz. Bakayım tam anlatmış. Ne yapıyorsun? Ha, şu ikisini pardon. Şöyle geçiriyormuşuz. Şunu şöyle göstereyim. Oyuncağın mantığını anlayın siz de. İşte bir tane pota var, bir tane şey var. Figür. Top yapıyorsun böyle. Koyuyorsun buraya. Yapamadım lan. Zormuş ha. Bak olmuyor. Bak şöyle tam. Ha, şöyle zorlayınca tamam. Şimdi biraz daha oldu gibi. Şöyle koyacağız. Buraya bastırıp herhalde. Şöyle mi? Düştü bak. Çocuklar nasıl yapıyor lan bunu? Çok zor lan bu. Hasta der adamım. Şöyle. Yapamadım. Neyse. Bakalım bundan ne çıktı. Bak bu Kinder Alman çocuklar için falan yapmış. Ha bak bu işte. Bu bizimki bu yani. Ne yapıyorum? Bunu buna geçireceğim. Tamam. Bitti işte bu kadar. Ne yapıyorum? Bir şey çıkıyor mu? Başka da bir şey çıkmadı zaten. Aha. Şunu yapıştırdık mı? Bu ya işte. Bunu da şuraya şöyle.
Bunu da yamuk yapıştırdım ama. Neyse tamam. Yapıştırdık. Ne işe yarıyor? Hiçbir işe yaradığı yok ama. Oyuncak işte. Bu bak. Bu gayet güzel. Şunu kim uğraşacak ya şununla? Bak buna. Adam ne güzel yapmış. Kapanıyor. Ne yapacağım? Düştü neyse. Şöyle bir göstereyim. Yani işte böyle böyle ürünler. Bakayım. Kaya kaya. Duyuyor musun sesi bak. Bir şuna bak. Bak. Düşüyor bir şey olmuyor bak. Şuna bak şuna bak. Kaya yemin ediyorum valla adamın kafasını atsan kırar ha. Çikolata dedim böyle olacak. Bu ne ya? Bu ne ya? Al bunu baba. Ver çocuğa. Emiklesin dursun. Bunu böyle misafirliğe falan giderken biz hep bundan yiyormuşuz gibisinden bir his yaratmak için misafirin çocuğuna götüreceğim. Bunalıma sokacağım. Kendi çocuğuna da bundan al. Oynasın. Bu ne? Bu ne ya?